Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars'ın yine 3. bölümündeyiz. Yargı Online bölümü yani. Başlayalım hemen, sesimizi kısalım biraz. Böyle iyidir sesimiz. Bu arada şeyi aldık. Crow'u alacaktık arkadaşlar. Crow'u aldık. Crow'u şöyle güzelce bir oynayalım abi. Oğlum oyunun sesi gelmiyor lan. Ya geliyormuş amına koyayım. <laughs> Bluetooth'ta kaldı sandım da. Kısalım şöyle, böyle iyidir herhalde. Az daha kısalım. Sesi böyle iyidir diye düşünüyorum. İnşallah iyidir. Hemen geçelim oyunumuza. Tiplere bak hele. Crow babadır ya. Crow var ya, adamı pampake. Allah'tan var ya, maşallah dediğimiz 5 dakika yaşamıyor amına koyayım ya. Vallahi maşallah dediğimiz var ya 5 dakika yaşamıyor, böyle bir şey olamaz ya. Ananı sikeyim, bizim adam da öldü. Ah ah. İyi kupa da oldu hiç yoktan. Bugün 1500 kupa almaya çalışacak ya. Karakter veriyor herhalde. Aynen, karakter verecek 1500 kupada arkadaşlar. Yani seçecek bana. Ben de seçeceğim. Bu arada arkamdaki ışıkla led bağladım odaya. O ikide bir değişiyor. Güzel duruyor ama, güzel durdu artık. Artık böyle akşamları çekeceğim videoyu. Sabah çekince bir değişik oluyor ya. Böyle daha iyi. Crow var ya, efsane bir karakter harbiden. Çok hoşuma gitti. Gel. Gel. Niye bekliyor salak gibi? Kim ölecek şimdi? Onu da aldık. Çok iyi lan. Aa, git buradan. Çok hızlı bitti maç. Bakalım görevler tamamlanacak neredeyse ha. Tamamlarız birazdan onları.
Bu Moğol'a, Ezgi Moğol'a. Kedicik var orada. Kedicik. Aman ama. Gel. Lan sülalen gelsin sülalen. Amına kodumun gel gel gel. Gel. Kaçma oğlum. Bak canım kaç, ben kaçıyor muyum oğlum? Şurada şurada ufak şeyde. İşte burada. Ananı. Lan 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 son dakika, yemin ederim son dakika öldüm ya. İpne bekle, şurada da yükleri alak. Senin de Allah belanı versin çocuk ya. Lan ben son dakika nasıl öldüm öyle ya? <laughs> Yargı online. Yargı paket. Bu ne lan? Aa 1500 kupa olmuşuz lan, ne ara olduk amına. Ücretsiz. Kimler var? Bunlar var. Açıkçası ben buradan şimdi en çok Penny'yi seviyorum. Buradan Jesse de olabilir. Pen olsun ya. Pen miydi? Pen miydi bunun ismi neydi ama bu olsun. Bu güzel, seviyorum bunu. Haydi. Ne bu ya? Ya git başımdan. Ha, anladım ha. Bununla mı oynayak? Tamam bununla oynayalım. Bir elde bakalım bununla. Gelin. Alayınız gelsin. Vurduk oraya mekanizmayı. Mekanizme. Bir tane arkadaş var çok 7 tane yükten ne ara aldın amına koyayım ya. Koyalım şunu şuraya. Kaçıyor lan. Oğlum canı çok az lan onun. Ha tamam aldık onu. Yedik bu arkadaşı da. Arkadaşı geldi. Hayır yapma yapma yapma. Oğlum gel gel. Burada daha yok mu lan? Bitmiş.
Bu Moğol'a Ezgi Moğol'a. Karakter değiştirek ya. Şimdi oynayak. Geçen bölüm piçe çok uyuz oldum. Vuramıyordu adam akıllı. Ya da ben oynayamıyordum ama. <clears throat> Gelin gelin direkt direkt direkt. Bırakın yükleri, gelin savaşalım ya. Bu nedir amına koyayım ya? Bu kedi ne? Gel buraya. Ne uğraştırdın bizi bu oğlum? Öldürecek beni şimdi amına koyayım. Hayır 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 hayır. Sen ölme Jesse. Jesse. Ölme Jesse. Arkadaşlar bu arada yorumlara yazın hangi oyun gelsin diye. Ben bilmiyorum hangi oyun çekeceğimi. Çekiyorum böyle Brawl Stars, pizza, mizza bir şeyler çekiyorum da. Siz de yazın yani. Tekrar oynayalım madem çok istedin. Bak delikanlıya nasıl geliyor hemen. Ananı sikim. Hayır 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 hayır. Ananı satayım. Oğlum. Adama da aşağı geçtik. Delikanlı melikanlı dedik, adam bizi yatırdı amına.